Bir Zamanlar Çukurova dizisinde canlandırdığı Saniye karakteriyle yıldızı parlayan Selin Yeninci, koronavirüse yakalanan oyuncular kervanına katılmıştı. Dizi setlerinde her ne kadar önlem alınsa da maalesef virüsün bulaşması engellenemiyor. Geçtiğimiz hafta Selin Yeninci korona olmuş ve karantinaya alınmıştı. Oyuncunun durumunun ağırlaşması ile birlikte hastaneye kaldırılması da hayranlarını ve sevenleri endişelendirmişti. Tedavi ve karantina süreci sona eren Selin Yeninci virüsü yendi ve sete geri döndü. Sosyal medyada çok fazla paylaşım yapamayan oyuncu son olarak "Özledim sizi" mesajını düştü. Önümüzdeki hafta Selin Yeninci'yi tekrardan ekranlarda göreceğiz. Peki Selin Yeninci kimdir? Selin Yeninci 16 Ocak 1988 tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olmuştur. İlk oyunculuk deneyimini ise Vicdan adlı dizide yaşamıştır. Yeninci 1.64 boyunda, 52 kilo ve Oğlak burcudur. Önümüzdeki hafta ekranlarda olacak olan Yeninci'yi merakla bekliyoruz. Şimdiden geçmiş olsun.